Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi? Kız Hatice!
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Nisa nereye gidiyorsun?
Kocaya.
Kızım sen hasta mısın?
Gideceğim.
Hiçbir yere gidemezsin.
Gideceğim. Ben kocaya gideceğim.
Ya sana nereden koca bulayım?
Ya ben kendim gideyim.
Mueve la cadera. Mueve la cadera. Mueve la cadera. Muchacha.
Oğlum sana bir soru soracağım.
Sor bakalım.
Babanla eşin tartışıyor. Eşin hadi eve gidelim diyor. Baban da otur lan yerine diyor. Kimi dinlerdin?
Enzübillahimineşşeytanirracim.
Anne! Ne oldu kızım gece gece ne oldu yine? Anne ben uyuyamıyorum. Gözümü kapatıyorum. Kabus görüyorum. Kapama kızım gözünü sen de. Açık uyu. Olur mu öyle anne? İyi ben de açık uyuyayım.
Kalkmıyor. Kaldır. Kalkmıyor. Kaldır. Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Ya baksana sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Seni sevmiyorum artık.
Bir daha söyle bakayım.
Seni çok ama çok ama çok seviyorum. Seviyorum.
Elif uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa diyorum.
Ne?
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 Ben de sana bir söz vermiştim. Bir alo de.
Alo.
Alo.
Ay ben! Ben! Öyle ben!
Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına koy. Sarı mı verdi? Amenna öp başına koy. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz
Seni lanet olası koca popolu. Gel de buraya senin canını okuyayım ha. Ne oluyor lan burada Ahmet abi, senin ananı avradın.
Efendim, korona ne zaman gider?
Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın 14.30'da Sabiha Gökçen, lan nereden bileyim?
Atıyorum. Rümeysa bakıyor mu lan? Bakıyor bakıyor abi, at. Tamam. Haydi destur. Abi gülle mi atıyorsun, o ne? Mithat hiç atamıyorsun geri zekalı.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo Salo, asansörde kaldık ya.
Baba.
Abimiz yeni çırpıcı makinesini deniyor erikler. Annesi! Tabakları da attık çocuğum, bak gitti tabacıklar. Bunun içine atmak istediğiniz bir arkadaşınıza etiketler misiniz? Annen gelsin ellerini kıracak senin. Sakat benim çocuk, tabakları niye attın? Bak. Oha.
Annemin ismi Hatice, netice değil Hatice. Ben bağırırken diyorum kız Hatice.
Away, away, away. Away, away, away.
Tick tock. Tick tock. Tick tock. Tick tock. Tick tock.
Ne düşünüyorsunuz?
Evet arkadaşlar, 400 bin olduk. Çok mutluyum ve sizi gerçekten çok seviyorum. Ay sizi gözüme kameraya sokmayın ve sabahtan beri bir flash açık bir kameraya gözüme.
Aklıma geliyorsun tamam. Rüyama geliyorsun o da tamam. Şarkına tüküreyim, yanıma niye gelmiyorsun peki?
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anlat. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışların nimet nimet.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafa. Sallak.
Kanka. Kanka bir fotoğraf çeksene be. Hadi gözünü seveyim, kurban oldum. Hadi güzel çek ha. Güzel. Yandan çek kız, güzel çıktım. Şuradan al kız, canti çıktım. Alttan çek kız, kilolu çıktım. Ver bakayım kız nasıl çıktım.
Size sigara filan, uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüm.
Kardeşim gel barışalım.
Hayır olmaz.
Neden?
Sen hiç kırılmış bardaktan su içtin mi?
Peki ya sen bardak kırık diye sudan vazgeçtin mi?
Hayır abi, bardağı değiştirdim.
Kim için gülüşün değiştiyse ona git o zaman ah. Sen gidince benden bir şeyler kalır mı bana?
Sana bir şarkı besteledim. Ya söylesene. Selamun aleyküm, hayırlı işler. İzmir kızları nazlı gelin.
Hiç güzel değilsin.
Güzelim.
Hiç de güzel değilsin.
Hayır güzelim. Anne ben güzel miyim?
Çok güzelsin anneciğim.
Bak güzel.
Hayır. Hayır çok çirkin.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben güzel miyim?
Çok güzelsin.
Çok çirkin.
Sen bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
İneğin etini yiyorsun. Sütünü içiyorsun.
Evet.
Yoğurtunu yiyorsun. Etini yiyorsun. Peki niye pokunu yemiyorsun? Babacığım.
Kızım.
Canım babam.
Aslan kızım.
Aslan babam.
Asik kızım.
Aşkım.
Fındık burunlu.
Canım babam.
Hayatımın anlamı.
Bir tane.
Bana bir masal anlat baba, İçinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Bana bir masal
Yaşandı, ölüm yarına kaldı. Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Ayşem, Ayşem, benim güzel Ayşem. Kapatma, tamam, devam etmeyeceğim <laughs> söylemeye. Senelere iyi ki doğdun, iyi ki varsın. İyi ki doğdun.
Kimse ben kraliçeyim demesin, zaten kraliçe belli.
Bir süredir yoktum. Demişler ki öldü. Söyleyin onlara. Kraliçe geri döndü.
Olan ne varsa bilerek oldu. Bir daha da yaparız. Kusura da bakabilirsiniz çünkü umrumuzda değilsiniz.
10.000 TL için yapar mıydın testi? Telefonunu balkondan aşağı atar mıydın? Saçını fıstık yeşiline boyatır mıydın? Rezil olmak istemediğin birinin önünde kendini rezil eder miydin?
Duramam artık, bu ev bana dar.
Elinde neden valizler var?
Burada biter bizim ilişkimiz, beni tatile götürecek enayi var.
O zaman başka birini bulacaksın. Dönüp dolaşacağın yer burası. Erkeklerin hepsi aynı diyen.
Karnım aç, karnım aç, ana benim karnım aç. Zıkkım ye, zıkkım ye, baş belası zıkkım ye. Zıkkım bisküvileri. Acıkanı doyurur, doyuranı acıktırır.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Vay!
Geliyorum lan!
Al şu parayı. İki ekmek al gel, ondan sonra ne bok yiyorsan ye.
İki tane. İki tane. O eli indir lan.
Allah Allah, indirmezsem ne olur?
Bak ağzında diş kalmamış, benim canımı sıkma.
Senin ağzından diş kalmamış.
Seviyor musun lan?
Evet seviyorum.
Bir daha söyle.
Evet seviyorum.
Tüm dünya duysun.
Evet seviyorum.
Gecelerine don don don. İstiyorum mutlu son son son. Kelebek gibi kalbime kon kon kon.
Kankamı üzeni üzerim, bulaşanı döverim, laf edeni keserim çünkü o benim kankam.
Hadi herkes en sevdiği kanalı söylesin. Tabii ki de silah zoruyla söyletmiyorum. At kafası, at kafası, at kafası. Enes Batur.